Keremene Gamer kanalından herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar Diablo 4 videosuyla beraberiz. Biliyorsunuz ki dün akşam saatlerinde bir canlı yayın yapıldı ve Diablo 4 ile ilgili büyük bir güncelleme geldi. Ben de bu videoda bu güncelleme ile ilgili önemli olan detayları sizinle paylaşmak istedim. Yeni gelecek sezonun adı Season of Blood, yani kan sezonu arkadaşlar. Teması vampir temalı bir sezon olacak. Bu sezonla ilgili Blizzard bize bazı ipuçları verdi. Biz de bu ipuçlarından giderek sezonun aşağı yukarı nasıl bir şekilde olacağını öğreneceğiz. Şimdi her sezonda olduğu gibi arkadaşlar yine bir görev serisiyle sezona başlayacağız. Ve bu görev serisini ilerlettikçe zaten oynamış olduğumuz sezonla ilgili kafamızda bazı fikirler yer edinecek. Bize oyunla ilgili bazı görseller ve bazı ipuçları vermişler. Onlar da şu şekilde arkadaşlar. Bize bazı vampirik güçler verilecekler. Yani vampirik power, yani vampirik güçler verilecek. Bu güçleri de karakter sekmesinden kontrol edebileceğiz. Bu güçleri nasıl elde edeceğiz? Nasıl kullanacağız? Bunlarla ilgili birkaç tane burada bilgi var. Onları söyleyeyim size. Şimdi arkadaşlar 22 adet vampirik gücü olacak. Biz bu güçleri kullanabilmemiz için bize bazı şartlar getiriyorlar. O da şu şekilde arkadaşlar, 3 farklı pakt var vampirik güçlerle ilgili. Bizim vampirik güçlerimizin içinde mesela burada örnek olarak metaforması vermişler. 3 farklı pakt içinde bu paktlardan ikişer tane olmasını istiyor. Eğer biz bu gereksinimi sağlarsak bu vampirik gücünden faydalanabilirmişiz ve maksimum 5 tane kullanabiliyoruz. 22 güçten yalnızca 5 tanesini kullanabiliyoruz ve paktların gereksinimi oluşması lazım. Peki bu paktları nasıl elde ediyoruz arkadaşlar? Onu da hemen aşağıda bir sonraki görselde görüyoruz. Yeni itemlar olacak ve bu itemlarda o item'ın kaç pakt verdiğini göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kollukta örnek olarak her 3 pakttan birer tane vermiş. Biz de bu verilen paktları kullanarak gereksinimini sağlayarak istediğimiz yetenekleri kullanabileceğiz. Bununla ilgili bir de güzel şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın her zaman istediğiniz pakt üstünde olmazsa eğer burada temizleme ve onun yerine başka bir ekleme koymuşlar. Ne diyeyim bunlara? Token diyeyim ben. Tokenler olacak ve biz onlarla kullanmak istediğimiz itemlerin paklarını istediğimiz düzeye getirebileceğiz. Peki bu yetenekleri nasıl kullanacağız? Nasıl geliştireceğiz? Onlar da şu şekilde arkadaşlar. Oyunlara yeni bir event gelecek. Helltide tarzında. Belirli bir bölgeyi vampir istilası saracak ve biz o istiladan orayı kurtarmaya çalışırken öldürdüğümüz her vampir türü yaratıklar için kan toplayacağız arkadaşlar. Onların kanını çekeceğiz ve bu kanları kullanarak kullanmış olduğumuz vampir güçlerini yükselteceğiz. Burada vampir güçleriyle ilgili 22 tane özelliğin hepsini de paylaşmışlar. Gerçekten içlerinde çok güzel özellikler de var. Bunları isterseniz kontrol edebilirsiniz. Ben video çok uzun olmasın diye hepsine teker teker girmeyeceğim. Zaten oyun esnasında da oynarken bunlarla ilgili tekrar tekrar videolar yaparız. Umarım Diablo eski o ilk günkü günlerine kavuşursa bol bol videolarda atmaya devam ederiz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar event'tan bahsediyor. İşte o bölgedeki Event'tan topladığımız kanlar vesaire. Endgame için arkadaşlar 5 yeni boss eklendi. Bu bosslardan 3'ünün görselini buraya eklemişler. Hepsinin de belirli gereksinimi oluyor arkadaşlar. Yani bu bossları direkt bodoslama gidemiyoruz. Hepsinin belirli bazı gereksinimleri oluyor. O gereksinimleri tamamlayarak bu bosslarla karşılaşıyoruz ve bu bossların güzel tarafı, benim en sevindiğim tarafı, hepsinin bir belirli unique item düşürme şansı olacak. Yani mesela sallıyorum, şu an net bilmiyoruz bunları ama sallayarak söylüyorum. Atıyorum ilk görseldeki boss'tan Harley Quinn düşebilecek veya ikinci boss'tan Godfather düşebilecek ve biz bunları farmlayabileceğiz bu boss'ları sürekli sürekli yaparak. Bu çok güzel bir şey. Bunların haricinde o boss'lara özel itemlar da olacak. Bahsedilen kozmetik yukarıdaki Galvanic Saint'ten düşecekmiş, Grigor'dan. Mesela bu Varshan'dan, Echo of Varshan'dan düşmüş. Aynı bunun gibi diğer boss'ların da belirli onlara özel itemları olacak. Yani sezon biraz güzel başlayacak gibi. İnşallah başladığında da güzel bir sezon oynarız. Battle Pass ile ilgili bazı bilgiler paylaşmışlar tekrar. Böyle çok yeni bir şey yok. Sadece her Battle Pass'te olduğu gibi yeni koleksiyon itemları, yeni binekler, bu tür şeyler. 23 level'a kadar, 27 level'a kadar özür diliyorum. 27 level'a kadar ücretsiz olarak çıkabileceğiz. Geri kalan 63 tier, yani 90'a kadar gidiyor bu. Geriye kalan 63 tier'i ise premium almak şartıyla Battle Pass'ten faydalanabileceğiz. Şimdi arkadaşlar bizi en çok ilgilendiren yere geliyoruz. Daha demin bahsettiğim 5 yeni oyun sonu boss'u eklendi. Ondan bahsediyorlar. Oyun sonu aktivitelerinde bazı geliştirmeler var arkadaşlar. Bunların hepsi çok güzel. Ben çok beğendim. Mesela Legion Event'ı artık 30 dakikada bir değil de 25 dakikada bir çıkacakmış. Ve seni uyarı zamanı 5 dakikadan 10 dakikaya çıkmış. Yani önceden 5 dakika kala uyarıyordu. Ama artık 10 dakika kala Legion Event'ın olduğunu söyleyecek. Dünya boss'u zamanı burada çok ciddi bir düşüş var. Dünya boss'u önceden 6 saatte bir çıkıyordu. Artık onu 3,5 saate indirmişler. Bu dünya boss'unu uyarı zamanı yarım saatte, bunu 1 saate çıkartmışlar. Ve bazı aktivitelerde gold ve experience oranı arttırılmış arkadaşlar. Bunlar Helltide'daki chest'ler, fısıltı görevleri ve o fısıltı görevlerini tamamladığımızda Türkçe'de kötücül iyilik olarak geçiyor. 10 kötücül iyilik toplayıp ağaca teslim ettiğimizde bize gelecek gold ve XP oranı önemli ölçüde arttırılmış. Bunlar güzel bir şey. Ve burada benim en çok hoşuma giden de şu oldu. Normalde biz 10 kötücül iyiliği tamamlayıp fısıltı ağacına görevi teslim ettikten sonra oradan bize rastgele bir Nightmare sicili atıyordu. Hani level'ı siz 100 level'sınız. Sallıyorum 90 level Nightmare Dungeon gidiyorsunuz ama 10 kötücül iyilik yaptığınızda size saçma sapan 20 level, 30 level Nightmare siciller atabiliyordu. Artık o 5 level olarak ayarlamışlar. Yani Sizin yaptığınız tam en son, yani en yüksek tamamladığınız Nightmare Dungeon'a göre 5 level aşağı veya 5 level yukarı bir Nightmare Dungeon sigili düşecek. Bu güzel olmuş. Şöyle bir güzel bir şey haber var. Helltide'da biliyorsunuz arkadaşlar, sandıklara gidip o sandıkları açıyorduk ama haritada o sandıkların yerini görsek de hangisinin ne sandığı olduğunu haritadan görünmüyordu. Şimdi artık haritada baktığınızda küçük sandık simgesinde kolluk mu var içinde, kafalık mı var veya gizemli mi belirgin bir şekilde olacakmış. Ona göre oraya gidebilirsiniz. Benim en sevdiğim haberlerden bir tanesi de bu oldu. Arkadaşlar artık oyunda 100 level olmak için harcadığımız zaman çok daha hızlı geçecek. Çünkü %40 oranında hızlandırmışlar. Yani bu neredeyse yarı yarıya. Zaten oyunun hazırlık ve ilk sezonunda yeterince içerik olmadığından insanlara level kasmak en azından kendi adıma ızdırap gibi geliyordu artık. Sıkılıyordun çünkü yapacak hiçbir şey olmadığı için. Bunu hızlandırmaları çok güzel olmuş. Bu yönden çok iyi bir karar aldıklarını düşünüyorum. Şurada arkadaşlar ben bunu çok fark edemedim ama sezon Blessing'den, yani sezon kutsamasından aldığımız XP ile kullandığımız Elixir'daki XP birbirini çoğaltacak arkadaşlar. Nightmare Dungeon'larla ilgili güzel bir değişiklik olmuş. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten Nightmare Dungeon'a dışı direkt ışınlanma gelmişti fakat bizi kapının önüne atıyordu. Burada ilk düzelttikleri şey o olmuş. Artık Nightmare Sigil'i kullandığımızda haritadaki Nightmare Dungeon'ı görüp oraya ışınlanmak istediğimizde bizi kapı önüne değil de direkt dungeon'ın içine ışınlayacak. Bu çok güzel. En azından sürekli loading ekranı görmek zorunda kalmayacağız. Nightmare Dungeon affixlerinde bazı düzeltmeler olmuş. Yani değiştirmeler diyeyim daha doğrusu. Düzeltme dersem biraz yanlış olur. Bazı güncellemeler olmuş. Bunları da isterseniz bakabilirsiniz ama burada benim en çok sevindiğim şeylerden bir tanesi Nightmare Dungeon'lardan bazı şeyler kaldırılmış. Mesela bunlar ne? Bir Nightmare Dungeon'da giriyordunuz. İşte diyordu ki 7 tane tutsak. Bunları kaldırmışlar. Ne bileyim işte 3 tane taşı kaldır oradan oraya götür. Kapı açılsın falan. Böyle tabiri caizse saçma sapan şeyleri, Dungeon'da sizin boşu boşuna zamanınızı harcatan şeyleri kaldırmışlar. Bu Nightmare Dungeon'ın çok daha hızlı olmasına sebebiyet verecek ve hakikaten benim sevindiğim özelliklerden de bir tanesi yine. Şimdi özellikleri direkt geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Önemli olan şeyleri söyleyeceğim tekrar. Ve arkadaşlar burada da bir tane, bunu zaten sözünü daha önce vermişlerdi. Sezon 2 ile beraber artık gemler bildiğiniz crafting materyale dönüyor. Gem vendoruna gidip oradan kendi gemimizi craftlayıp öyle takıyoruz. Onun haricinde yerden aldığımız gemler artık direkt materyal kısmına gidecek. Çantada yer kaplamayacak. Hardcore oynayan arkadaşlar için Scroll of Escape bir güncelleme olmuş. Direkt bunu kullanıp güvenli yere kaçabileceksiniz. Disconnect derseniz otomatik olarak kullanacak. Şuradaki arkadaşlar şu çok önemli.
Tier 3 ve Tier 4'te biliyorsunuz ki oyunda ilerledikçe Tier 3, Tier 4'e geldikçe kimse beyaz itemleri veya mavi itemleri kimse kullanmıyor. Yani direkt ya kırdırıyorlar ya satıyorlar. Çantada boş boşuna yer kaplıyor. Buradaki güzellik şu. Tier 3'te arkadaşlar o gri itemler ve mavi itemler otomatik olarak crafting resource'a dönüşecek. Yani bu çok iyi bir şey. Bazı mavi itemler çıkıyordu. Hiç almıyorduk ya da alsak da tekrar yere atmak zorunda kalıyorduk. Çünkü biliyorsunuz ki stash olayı Diablo'da bayağı sıkıntılı bir durumda. Burada direkt materyale dönmesi çok güzel. Hatta World Tier 4'te ise gri, mavi ve ancestral olmayan itemlar direkt Crafting Research'a dönecek. Bu ikisi hakikaten benim gördüğüm güzel haberlerden bir tanesi. Ve Tier 3 ve Tier 4'te arkadaşlar Gold drop rate'i yükselecek. Yani Tier 3 ve Tier 4'te artık daha fazla gold kazanmaya başlayacaksınız. Oyunda çünkü biliyorsunuz ki özellikle rol yapanlar, yani iteminde istediği affix'i bulmaya çalışan arkadaşlar için çok önemli. Çünkü çok fazla gold gidiyor. Burada daha fazla gold kazanmak gayet iyi. Ve şu da arkadaşlar çok önemli gözükmeyebilir ama oyunu hazırlık sezonunda ve birinci sezonda oynayanlar çok iyi bilir. Ya 60 level'da öldürdüğün yaratıktan düşen item 100 level'da düşmeyebiliyordu. Yani 60 level'da birden çok yüksek item öğesine sahip bir item düşebiliyordu. Yani 100 level'da da aynı şeydi neredeyse. 60 level'da 100'ün arasında çok büyük bir fark yoktu. Artık onu düzeltmişler. Yaratıkların level'ı ne kadar yükseldikçe item öğe yüksek atma oranı da o kadar artacak. Bu çok güzel. Fısıltı kasalarından atılan item öğeleri artık artı 20 item power olacakmış. Gücünde olacakmış. Bu 10'muş. Bunu yükseltmişler ve 20'ye çıkartmışlar. Aynı şekilde Helltide sandıklarından da çıkacak olan itemler artı 20 item power value'su olacak. Evet, burada güzel haberlerden bir tanesi de arkadaşlar, eğer daha önce bu bölge ilerlemesini yaptıysanız, yani Renown'u yaptıysanız sonraki açacak olduğunuz karakterlerde tekrar tekrar bunu yapmak zorunda kalmayacaksınız. Direkt bitmiş şekilde gelecek. İlk sezonda bu yine yapmak zorunda kalıyorduk ama yalnızca haritamız açık oluyordu ve topladığımız Lilith sunakları bizimle beraber geliyordu. Artık tamamıyla bölge ilerlemesine sahip olacağız bitirdiğimiz takdirde. Hardcore için bunu yapmamışlar ama hardcore oynayan arkadaşlar varsa eğer hardcore için yine aynı birinci sezonda olduğu gibi yalnızca Lilith sunakları ve harita keşfettiğiniz yerlerdeki puanlar gelecek. Geri kalanını hardcore oynayan arkadaşlar yine yapmak zorunda. Bineklerle ilgili iyileştirmeler var arkadaşlar. Bunlar biliyorsunuz binek kullanmak bayağı bir insanı yoruyordu. Yani takılıyor en ufak bir şey falan. Bununla ilgili düzeltmeler olmuş. Ve bu stash sorunu arkadaşlar, biliyorsunuz büyük şehir merkezlerine gitmemiz gerekiyordu stash boşaltmamız için. Ama artık neredeyse oyunda görebileceğiniz her kasabada küçüklü büyüklü stash'ler olacak. Yani rahatlıkla Üstümüzdeki itemları kasalara koyabileceğiz. Evet, stashlerde bir de filtreleme geliyor arkadaşlar. Oyunun kendisinde de olsa çok iyi olurdu ama bunun şu anlık sadece bankada da olması yine iyi. Bankada biz filtre kullanıp bulmaya çalıştığımız item'ı daha hızlı bir şekilde bulabileceğiz. Bu da oyunun kalitesi için iyi bir karar olmuş. Burada arkadaşlar UI UX tarafında benim çok sevdiğim bir şey. Normalde itemleri karşılaştırırken insanların gözleri yoruluyordu artık, böyle bir de o kadar zordu ki. Mesela sallıyorum kritik damage, savunmasız hasar ve kuvvet veren bir item var. Başka bir item var. Yine aynı özellikleri veriyor ama bir item'da kuvvet en üstteyken diğer item'da kuvvet en altta oluyordu. Karşılaştırırken böyle artık şaşı olacakmış gibi oldu. Yani birinin altına birinin üstüne bak falan. Artık onu düzenlemişler. Yani bu affixler, ana affixler en üstte gözükürken yan affixler aşağı doğru dizilecek. Yani onları direkt kolay yine karşılaştırabileceğiz. Bu video ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım Diablo ilk çıktığı gibi böyle hype'lı olur. Her sezon biraz daha kendine iyi bakar ve biz daha çok video çekme imkanına sahip oluruz. Ayın 10'unda tekrar bir canlı yayın olacak ve bu canlı yayında da artık sezon 2 tamamen şekillenmeye başlayacak. Bu canlı yayına göre tekrar bir video yapmayı planlıyorum. Aklınızda bir soru işareti varsa, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa veyahut da sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlarda belirtirseniz orada da bir tartışma konusu açarız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.